Kapalı ortamların havası değişsin diye kullanılıyor fakat sağlığa zararları saymakla bitmiyor. Oda parfümleri adeta tehlike saçıyor.
Kullanmıyorum.
Neden?
Çünkü akciğerler için çok zararlı.
Ev ve iş yerlerinde ortamın güzel kokması için kullanılan oda kokuları, kullanıldığı alanda havada tutulan parçacıkları alerjik astım ve bronşit gibi önemli solunum rahatsızlığı olanlar için risk oluşturuyor.
Tabii ki zararlı, ondan eminim. Ama hani en azından güzel koku olmasından dolayı.
Sonuçta temiz havaya ihtiyacı var akciğerlerimizin.
Yapılan son araştırma kapsamında bu parfümlerin yalnızca alerjik bünyesi olanların değil, sağlıklı bireyler için de zararlı olduğu tespit edildi.
Ticaret Bakanlığı insan sağlığını tehdit eden ürünleri yayınlamaya ve vatandaşları uyarmaya devam ediyor. Son olarak evlerimizde sıkça kullandığımız iki oda parfümünü toplatma kararı aldı.
Çok iyi bir karar. Çünkü ciddi anlamda akciğerlere zarar veren bir madde.
Doğru bir karar çünkü aşırı derecede zararlı olduğunu düşünüyorum.
Uzmanlar tütsülerin de tıpkı oda parfümleri gibi akciğer sağlığı açısından zararlı olduğunu belirtiyor. Havasız ortamlarda kimyasal maddeler kullanmak yerine pencere veya kapı açıp havalandırılması öneriliyor.